Bir insanın yeteneği varsa, bir konuda yeteneği olduğuna inanıyorsa, hayalleri varsa ve bence eminim buradaki birçok insanın böyle hayalleri ya da yetenekleri olduğuna inandığını düşünüyorum. Şunu söyleyeceğim size, lanetlisiniz. Kesinlikle lanetlisiniz. Ne demek bu biliyor musunuz? Bunu kullanmadığınız zaman bir şekilde o içinizde sizin içinizi yiyip bitirecek. Yapsam var ya ne yapardın diye kendi kendini sorgulayacaksın bir ömür boyu. Ben aslında daha iyisine layıktım, daha iyisini hak ediyordum diye kendini hep hırpalayacaksın. Günün birinde geçmişe döndüğüp baktığın zaman içini, şuranı bir huzursuzluk kaplayacak. O yüzden eğer bir yeteneğin varsa onu kullanmak zorundasın. Ya da öbür türlü ben bu hayata layık değilim diye kendi kendini yemek zorundasın. O yüzden yeteneğin varsa kullanacaksın arkadaş. Başka bir çaresi yok.